Kalemim şuraya gelecek. Evet, birinci takım kalemim geldi buraya. Ben parçamı, ayak, ayaklarım açık, parçamı tutup çektim. Kalemime dayadım. Bu kalem olabilir veya da başka düz bir şey olabilir. Çok önemli değil. Parçamı tutup çektim. Buraya dayadım. Ayaklarımı kapattım. Tekrar start veriyorum. Evet, M sıfır kodunda şu anda. Daha sonra ne yapacak? Şimdi dayamamı yaptım. Ayaklarımı kapattım. G sıfır X iki yüz Z iki yüze gidecek. Evet, çekildi geri. Ve daha sonra takım iki gelecek. Start veriyorum. Evet, takım iki geldi. Ve devir alıp işlemeye başlayacak. Evet, devir aldı. Geldi kalemim. Evet, adım adım işledi, çekildi ve M otuz koduyla sonlandı.